Babam verdi. Meğer Nur Dergahı'ymış orası. Manisa Hatuniye Nur Dergahı. Ağa çocuklarının gittiği yerdi. Bülent giremezdi oraya. O köy çocuklarının olduğu yerdeydi. Ben orada prens olarak yetiştiriliyordum. Ya bağıra bağıra söylüyorum. FETÖ'nün ilk talebesiydim. Çok şey gördüm. Önüm sıra gidiyor Generalle FETÖ. Hoca efendi, sen bu milletin diniyle becereceksin, biz de Kemalistlikle. Anladın değil mi? Tamam. Terbiyesizler. Hangisi Atatürkçüydü? bin dokuz yüz yetmiş iki yılında yetmiş bir darbesinde bıyıklarımı Alevi olmadayım diye, Alevi diye kerpedenle yolan adam general olmuş. O mu Atatürkçüydü? Halen ortalıkta dolaşıyor.